Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Kerime. Ee, teyz, e, yeğenimi, evet.
Kızım, yeğeninizin teyzesisiniz. Kızımızın adı ne?
<laughs> Fatma Atı Zehra.
Evet. Kızımızın neleri vardı?
Yeğenimin Down sendrom hastalığı vardı. Ondan sonra e, ne, hiçbir şeye tepki vermiyordu, gülmüyordu, ağlamıyordu. Yani her an doğduğundan beri, e, doğduğundan beri bitkin bir halde. Yani hiçbir şeye tepki vermiyor. Bir iğne vurduruyoruz aşı için ne ağlıyor, hiçbir şey ver- vermiyor yani.
Konuşmuyor, ağlamıyor, tepki vermiyor.
Hiçbir şeye tepki vermiyordu.
Kollarını, o ayaklarını oynatabiliyor muydu?
Hiç ya oynatmıyordu. Yani yatırıyorduk öylece duruyordu. Hiç yani tek kalsın hiç ses falan vermiyordu.
Robot gibi. Sadece soluk alıyor, veriyordu yani.
Evet, aynen öyle. <laughs>
Peki bundan yaklaşık on beş gün önce Kenan Sever'le tanıştınız.
Evet, Kenan Bey'le tanıştık. Ee, yeğenimin e, yüksek ateşi vardı. Hasta olmuştu. O ateşten dolayı çenesinde kitle gibi bir şey çıkmıştı.
Evet.
Yani ilk ilk gördüğünde enerjiyle e, çok şükür o şeyi kitleyi yok etti ateş ateşinden dolayı.
Kaç dakikada yok etti aşağı yukarı?
Yani dakika yok. <laughs>
Yani on beş yirmi dakikada bitti.
Evet. on beş yirmi dakikada yani gözümüzün önünde o kitleyi yok etti.
Peki çocuğa enerji yaptıktan sonra çocukta hareketlenme başladı mı?
Tabii olmaz mı? İlk enerji verdi elleriyle. Yani öyle bir şey oldu ki. Yani e, ağlaması, yani ağlamayan çocuk ağladı. Hiçbir şeye tepki vermeyen çocuk tepki verdi. Elleri falan gördüğünüz gibi <laughs> cıvıl cıvıl yani nasıl diyeyim altı ay boyunca hiç yani hiç kımıldamıyordu. Ama şimdi yeğenim yani öyle çok değişti ki Kenan Bey'in sayesinde anlatamam.
Yüz simasında değişiklik algılıyor musunuz?
Ya tabii değiş yani değişiklik olmaz mı? <laughs>
Bayağı bir yüz simasında ciddi bir değişiklik var.
Evet.
İnşallah Down sendromundan eser kalmayacak. Çünkü kromozomları düzelecek onun.
Evet.
Yani yüz simasında değişmesi, tepki vermesi, bunların hepsi güzel şeyler.
Evet.
Peki ikinci seanstaki enerjiyi aldıktan sonra dün ağlamaya başladı.
Evet, ikinci seansta, e, birinci seansta e, kitlesini yok etti. İkinci seansta işte dün e, bir buluştuk. E, Yani öyle bir enerji verdi ki elleriyle yeğenim yani hiç yani hiç doğdu doğalı öyle ağladığını görmemiştik yani. Ama bir ağladı, bir ağladı. Yani resmen o ağladıkça bizim içimiz açılıyordu sanki. Hiç ağlamıyordu.
İnsanlar çocuk ağlayınca anne baba üzülür.
Evet.
Bu çocuk ağladıkça sizler <laughs> seviniyordunuz yani.
<laughs> Ama yani beş ay, altı ay oldu doğalı. Hiç yani ağladığını görmedik öyle.
Ve ses çıkarmayan robot gibi yatan bir çocuk.
Aynen öyleydi ama dün sizin sayenizde yani Kenan Bey'in sayesinde öyle bir oldu ki yani maşallah enerji sayesinde.
Şimdi hareketlenme var.
Evet.
Ve artık dikkati şu anda takip ediyor, dikkati var.
Her şeyi takip ediyor, herkesi biliyor.
Her şeyi anlıyor, biliyor şu anda.
Evet.
E biz bugün de bayağı bir oynaştık onunla.
<laughs> Bir teyzem, bir teyzem dememle hı Yapıyor.
Yani sevinçten.
<laughs>
Yani işin güzel tarafı. Peki enerji hakkındaki düşünceniz nedir?
Enerji hakkındaki düşüncem yani e, nasıl diyeyim size, nasıl anlatayım? <laughs>
Yaşamayınca insan bilemiyor değil mi?
Hiç bilemiyor. Ben mesela hiç yaşamadığımdan, görmediğimden bilmiyordum. Ama yeğenimde yani bir ikinci seansta çok değişiklikler gördüm.
Peki size birisi deseydi ki ya işte enerjiden şunları yaşayacağım bunları yaşayacağım deseler inanmam mümkün müydü?
İnanmıyordum zaten.
<laughs> İnanmıyor muydun?
<laughs> Hiç inanmıyordum ama yani yeğenimi görünce yani e, haline, hareketine, ondan sonra yani, yani, yani gözümle gördüm diyeyim ben kısaca.
Evet. Uşak gibi bir beldemizde inşallah bunun iyileşmesine vesile olmak bizi mutlu ediyor.
<laughs> İnşallah.
İnşallah bizim için de dua edersiniz bol bol.
İnşallah.
Yani e, Allah'ın izniyle bu tamamen iyileşik, bir sıkıntısı kalmayacak.
Etmez miyiz? İnşallah. Zaten bayağı bir değişiklik oldu yeğenimde.
Yani kesinlikle var. Yüz siması değişiyor.
Evet, değişiyor.
Bütün vücut normale dönüyor. Hiçbir şeysi kalmayacak. Bizim için de dua edersin inşallah.
İnşallah etmez miyim?
Teşekkür ediyoruz. Başkalarına da faydamız olur.
Büyüklerin duası olur. İnşallah.
Oldu, iyi günler.